Merhaba, bugün şekerli suyun bitkilere ne kadar zarar verdiğini anlatmak istiyorum. Birçok kişi şekeri yanlış anlayarak şekerli suyun bitkilere besin olduğunu düşünüyor ve bitkilere bitki besini altında şekerli su veriyor. Bu çok ama çok yanlış bir bilgi. Şimdi bitkiler glikoz dediğimiz, yani diğer anlamı şeker olan bir madde üretiyorlar. Ama bu onların ürettikleri glikoz tamamen farklı ve bitkilere özel bir şey. Yani bizim fabrikalarda ürettiğimiz o kimyasal şekerlerden çok çok farklı bir şey. Dolayısıyla bu konu birazcık yanlış anlaşılıyor ve o yüzden de bitkilere şekerli su veriliyor. Şeker bitkiler için çok çok zararlı çünkü şekerli suyu verdiğiniz zaman yani tabii ki toprağın içinde o canlılara da zarar veriyor ama en çok da bitkinin köklerine zarar veriyor. Çünkü şekerli su bitkinin köklerini tıkıyor ve bitki yukarıdan verdiğiniz suyu alamıyor. Ve bitkinin kökleri tıkanıyor çok kısa bir zaman içinde. Şekerli suyu verdikten sonra bitkilerinizde solmalar başlıyor. Çünkü suyu alamadığı için bitki yavaş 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 solmaya, yapraklarını aşağı indirmeye ve yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Şimdi eğer şekerli su, karanfilli su ya da soğanlı su gibi şeyler veriyorsanız bitkilerinize ve şu andan itibaren bunların yanlış olduğunu öğrendiğinizde yapılacak ilk iş toprağın tamamını değiştirmek. Ancak toprağın tamamını değiştirerek bitkinizi kurtarabilirsiniz. Ama sonbahar ve kışın toprak değişimi ve saksı değişimi de yapamıyoruz. Peki ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. İşte zaten sorun da burada. O yüzden bu konuda çok ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şekerli su kesinlikle vermeyin. Çünkü bizim şeker dediğimiz şey bize bile çok zararlıyken bitkilere faydalı olması zaten mümkün değil. Çünkü bizim şeker dediğimiz şey tamamen fabrikalarda ürettiğimiz işte böyle yani karma karışık bir şey. Dolayısıyla bitkilere bunun faydalı olması mümkün değil zaten. Ki bitkiler de hiçbir şekilde bizim yediğimiz yemekleri, fabrikalarda ürettiğimiz şeyleri asla istemiyorlar. Çünkü düşünün, bitkiler zaten doğanın her yerinde ve kendi kendilerine yaşıyorlar ve biz dünyaya gelmeden yüz binlerce yıl önce başladılar onlar dünyada olmaya, oluşmaya. Hayvanlar bitkilerden sonra dünyada olmaya başladılar ve biz dolayısıyla Ve biz daha sonra, o yüzden bitkilerin bize değil bizim bitkilere ihtiyacımız var. Biliyorum birçok kişi bu tarz şeylerle bitkilerini kurtarmaya çalışıyor ya da işte onlara iyilik olsun diye yapıyor ama bu kesinlikle bir iyilik sağlamıyor. Her şeyden önce sonbahar ve kış döneminde bitkilerinizin büyümeyeceğini, derin bir uykuda olduklarını fark etmeniz gerekiyor. Onlara güneş göstermek yerine onları gölgeye almak, onları daha az sulamak ve bu tarz şeylerin onları öldüreceğini bilmek çok çok önemli. Eğer bu tarz şeyler yapmazsanız ve hala bitkinizde bir takım kurumalar varsa, yani her şeyi doğru yaptığınız halde kış döneminde bitkinizde kurumalar olabilir. Hiçbir şey sonsuz değil. Ki mevsimlik bitkiler zaten mevsimsel bitkiler ismi üstünde. Dolayısıyla sonbahar ve kış döneminde bu tarz şeyler kullanırsanız işiniz çok daha zor olacaktır. Bunları temizlemek, yok etmek, işte toprağı değiştirmek mümkün olmuyor. O yüzden bu tarz şeyleri kullanmamanızı tavsiye ediyorum size. Bunları kullanmak yerine daha doğaya bakın. Hani esasında hiç kimseye inanmayın madem bu tarz şeyleri kullanıyorsanız, doğaya bakın. Doğa ne yapıyor? Şimdi yumurta, eğer bir ağacın ya da bir bitkinin yumurta suyuna ihtiyacı olsaydı o ağaç ya da o bitki tavukları ya da yumurtlayan canları kendisine çeker, kenarında ağacın etrafında yumurtlatır, sonra da o kabuklarını kullanırdı. Ama böyle bir şey yok doğada. Demek ki ağaçların yumurta kabuklarına ihtiyaçları yok. O yüzden şekere ihtiyaçları yok, karanfilli suya ihtiyaçları yok, soğan suyuna, sarımsak suyuna ya da bizim sebze sularımıza hiçbir şeye ihtiyaçları yok. Bunları baharda kompost yaparak kullanabilirsiniz. Değişik çeşitli şeyler kullanabilirsiniz. Ama kullandığınız her şeyin mutlaka toprak olabilmesi için 2 ay beklemesi gerekiyor. Yani bütün kullanacağınız şeyleri en az 2 ay beklettikten sonra kullanabilirsiniz. Onun dışında size hiçbir şey kullanmamanızı tavsiye ederim. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa her zaman yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.